Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün haftalık reyting sıralaması serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bu videoda 14 Nisan ile 20 Nisan arası yayınlanan dizilerin reytinglerini total grubuna göre düşükten yükseğe doğru sıralayacağım. Bu hafta 24 dizi yeni bölümüyle ekranlara geldi. Şimdi hızlıca son sıradaki diziden başlayalım. 24. sırada Başka Bir Gün dizisi yer alıyor. Dizi totalde 2,04, AB'de 2,06, ABC1'de 2,10 reyting elde etmiş. 23. sırada Bir Zamanlar İstanbul dizisi yer alıyor. Dizi totalde 2,43, AB'de 3,21, ABC1'de 2,91 reyting elde etmiş. 22. sırada Kardelenler dizisi yer alıyor. Dizi totalde 2,95, AB'de 1,44, ABC1'de 1,87 reyting elde etmiş. 21. sırada ise Deha dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3, AB'de 3,08, ABC1'de 3,55 reyting elde etmiş. 20. sırada ise Kızıl Goncalar dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3,02, AB'de 3,54, ABC1'de 3,92 reyting elde etmiş. 19. sırada ise Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3,04, AB'de 2,28, ABC1'de 2,72 reyting elde etmiş. 18. sırada ise Leyla dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3,27, AB'de 3,16, ABC1'de 3,21 reyting elde etmiş. 17. sırada ise Siyah Kalp dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3,55, AB'de 2,34, ABC1'de 3,26 reyting elde etmiş. 16. sırada ise Can Borcu dizisi yer alıyor. Dizi totalde 3,89, AB'de 2,68, ABC1'de 3,48 reyting elde etmiş.
15. sırada ise Bahar dizisi yer alıyor. Dizi totalde 4,15, AB'de 5,86, ABC1'de 5,07 reyting elde etmiş. 14. sırada ise Sustalı Ceylan dizisi yer alıyor. Dizi totalde 4,28, AB'de 1,73, ABC1'de 3,06 reyting elde etmiş. 13. sırada ise Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Dizi totalde 4,35, AB'de 1,61, ABC1'de 2,22 reyting elde etmiş. 12. sırada ise Bir Gece Masalı dizisi yer alıyor. Dizi totalde 4,43, AB'de 2,12, ABC1'de 3,63 reyting elde etmiş. 11. sırada ise İnci Taneleri dizisi yer alıyor. Dizi totalde 4,57, AB'de 5,90, ABC1'de 6,50 reyting elde etmiş. 10. sırada ise Kral Kaybederse dizisi yer alıyor. Dizi totalde 5,07, AB'de 6,27, ABC1'de 6,27 reyting elde etmiş. 9. sırada ise Mehmed Fetihler Sultanı dizisi yer alıyor. Dizi totalde 5,08, AB'de 6,13, ABC1'de 6,15 reyting elde etmiş. 8. sırada ise Kuruluş Osman dizisi yer alıyor. Dizi totalde 5,55, AB'de 3,66, ABC1'de 5,22 reyting elde etmiş. 7. sırada ise Hudutsuz Sevda dizisi yer alıyor. Dizi totalde 6,01, AB'de 3,55, ABC1'de 4,82 reyting elde etmiş. 6. sırada ise Eşref Rüya dizisi yer alıyor. Dizi totalde 6,41, AB'de 6,67, ABC1'de 8,15 reyting elde etmiş. 5. sırada ise Gönül Dağı dizisi yer alıyor. Dizi totalde 7,34, AB'de 5,19, ABC1'de 6,90 reyting elde etmiş.
Dördüncü sırada ise Sahipsizler dizisi yer alıyor. Dizi totalde 8,33, AB'de 3,90, ABC1'de 5,58 reyting elde etmiş. Üçüncü sırada ise Teşkilat dizisi yer alıyor. Dizi totalde 9, AB'de 6,66, ABC1'de 8,96 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Dizi totalde 9,60, AB'de 10,11, ABC1'de 10,90 reyting elde etmiş. Birinci sırada ise Uzak Şehir dizisi yer alıyor. Dizi totalde 18,07, AB'de 12,16, ABC1'de 16,87 reytingle haftanın zirvesinde yer alıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.